Tire Belediyesi'nin katkılarıyla Tire Bisikletliler Derneği tarafından düzenlenen 4. Kestane Buluşması'nda çok sayıda bisiklet tutkunu Tire'de buluştu. Bisikletçiler şehir turu, yemek ve eğlenceli yarışmalarla dolu dolu bir gün geçirdi. Tire Bisikletliler Derneği tarafından bu yıl 4. kez düzenlenen Kestane Buluşması'na İzmir, Aydın, Muğla, Kuşadası, Selçuk, Torbalı, Bayındır ve Ödemiş'ten onlarca bisiklet tutkunu katıldı.
Bugün Tire Belediyesi ve Tire Bisikletliler Derneği'nin birlikte yapmış olduğu 4. geleneksel kestane buluşmasında bir aradayız. Birçok il ve ilçeden bisiklet sever arkadaşlarımız geldiler. Hem Tire'mizi tanıtmak hem de Tire'mizin kestanesini tanıtmak için bir etkinlik yapıyoruz. Bütün gelen arkadaşlara teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizden desteğini hiç esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Hayati Okuroğlu'na Tire Bisikletliler Derneği olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Tire Belediyesi'nin katkılarıyla düzenlenen etkinlik Cumhuriyet Meydanı'nda başladı. Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu sporcularla burada buluştu.
Biz de oraya bir tadilatla girdik, bir
Evet, çok güzel oluyor.
Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan bisikletçiler kortej halinde yola çıktılar ve Tire'nin caddelerinde sürüş yaptılar. Şehir turu Gölet Şenlik Alanı'nda son buldu. Burada Tire Belediyesi tarafından bisikletçilere yemek ikramı yapılırken Tire'nin meşhur kestanesi de ikram olarak verildi.
Ben bunu sana istiyorum. Teşekkür ederim.
Ali abici ekmek vereyim mi? Teşekkür ederim.
Yemeklerin ardından düzenlenen yarışmalar renkli görüntülere sahne oldu.
1, 2, 3. Başladı. Herkes ayaklarını kaldırsın. En yavaş ayaklarını. Bakın çizgi tam burada. Nerede? Çizgi kaybettim. Evet, çizgi burada.